Selam internet, kuzularımın yuvasını bugün tanıtacağım size. Şimdi kuzularımın yuvası bu şekilde. Bunu tamamen babamla beraber ellerimizle yaptık. Bu arada şu ameliyanlıklarım için de özür dilerim. Karşınıza biraz cıbıldak çıktım ama gerçekten hava çok sıcak. Özrümü de diledikten sonra birazcık yuvayı tanıtmaya başlayabilirim artık. Gördüğünüz üzere yuvanın bu tarafı açık, kapatılacak. Yuvanın öbür tarafı da açık ama burası kapatılmayacak. Buraya sadece kapı gelecek. Burayı kapatmamamın sebebi ise buradan hiçbir şekilde rüzgar gelmiyor. Burada kocaman bir meşe ağacım, zeytin ağacım ve şurada da bir tepe var. Yani buradan rüzgar gelmiyor. Bütün rüzgar buradan ve yanlardan geliyor. Burayı yaparken videosunu videosunu çekemedim ama size kısa bir şekilde anlatabilirim rahat rahat. Ahırımızın yüksekliği iki buçuk metre. Gayet ferah, geniş bir alan oldu. Şu gördüğünüz tahtalar da iki buçuk metre. Yani iki altmış da hadi iki buçuk diyelim. Oraya da gidiyor. Toplamda bir beş metrede bu böylemesine uzunluğu var. Tabi artı olarak da içerisinin genişliği de böyle iki buçuk metre. beşe iki buçuk iki buçuk diyebiliriz. Ahırımızın şu iskelet kısmını ilk önce taktık. Sonrasında da yanlara bu gördüğünüz kuzu geçirmez tahtaları çaktık vidalarla. Bunların toplam bana maliyeti ise üç bin lira tuttu. Tabi maliyetin içine buradaki mavi muşambamız da dahil. Şimdi gelen yorumlardan bir tanesi burada muşamba olduğu için of inanılmaz sıcak olur, o hayvanlar orada eziyet çekiyor, işte eziyet çektirmeyin falan diyorlar. Birincisi bu taraf muşamba değil. Burası gölgelik. Bu hava alabiliyor içeriye. Bu birincisi. İkincisi yuvamızın iki tarafı da zaten açık. Yani yine hava alıyorlar. Üçüncüsü ise asıl gölge muşamba değil. Buradaki gördüğünüz ulu çınar ağacı, meşe ağacı, artık ne ağacıysa o sağlıyor. Ki bu bilgilere rağmen bu kuzular bunun içinde yine kalmıyor. Benim arazimde bir neredeyse iki dönümlük bir alanda bu kuzular serbest bir şekilde geziyor. Kuzularımın tüm gün kaldığı yer de burası. Buradan gitmiyorlar. Kendilerini burayı yuva olarak seçtiler. Buradan gitmiyor. Yağmur yağarsa diye ben burayı yapıyorum şu an. Ya da kapalı tutmam gereken bir an olur diye ben burayı yapıyorum. Yani çok ütopik sebepler yüzünden aslında. Hani yağmur yağar, burada kalması gerekir, dışarıya çıkmaması gerekir o anda. O tip sebeplerden dolayı burayı yapıyorum. Burada yine benim yaptığım bir tane yemlik var. Bunu da tahtaya sabitledik. Buraları daha keseceğim. Ya tam olarak bitmedi ama tanıtabileceğim kadar bitti artık. Su ihtiyaçlarını şu anlık dışarıdan elde ediyorlar. Ama buralara otomatik suluklar takmak istiyorum. Böyle üç dört tane otomatik suluk, kafayı soktuğu sürece suyu içebileceği bir şey olacak. Tertemiz olacak, yosun bağlamayacak. Daha temiz, daha sağlıklı olmuş olacak hayvan içinde. Ve benim için de su taşımak zorunda kalmayacağım buraya sürekli. Hayvanların genel olarak beslendiği yer burası. Ben ek olarak yem takviyesi de yapıyorum. Neden? Çünkü ben bu hayvanları ucuza alıyorum genel olarak ve küçükken alıyorum. Ya bunlara besi takviyesi yapmazsam bunlar elimde büyümezler. Büyümeyecekler de diye düşünüyorum. O yüzden Besi yemi, darı, arpa, hani bunların ezmeleri falan veriyorum takviye olarak. Hani yerimde başkası olsa yemini suyunu böyle takviye eder mi? Suyunu değil de yemini takviye yapar mı? Yapmaz bence. Çünkü burada bayağı bir ot var. Bunları yiyebiliyorlar. Ama ben yine de yem veriyorum. Şu an elimde beş tane kuzu var. Bazı takipçilerimin gözünden kaçmamış. Abi bir tane koç olması lazımdı. Sen bir koç daha aldın, iki koç olması lazımdı demiş. Neden bir koç az derseniz ben bir koçu sattım. Neden sattım? Şundan ötürü sattım. Ben bu hayvanlara bakıyorum. Tamam, alabiliyorum da. Hayvan pazarlarına gidip okey. Ama bu hayvanları satabilecek miyim? Bunu görmem lazımdı. Yani bir pazarı var mı? Ben bu pazara girebilecek miyim? Satış yapabilecek miyim? Elimden gelebilecek mi? Bunu görmem lazımdı. Bunların satış grupları falan var böyle. Bunlardan birkaçına katıldım. Oraya ilan koydum. O gün içerisinde altı yedi kişi yazdı. Yani şuna eminim. Bu arada altı yedi kişi de aradı ayrıyetten. Şuna eminim. Kuzu elde kalmayacağına artık eminim. Anında satılabileceğine eminim. Özellikle erkek kuzular. Hatta ben iki dişi bir kuzu olarak satmak istiyordum. Ya o kadar çok teklif geldi ki. Teklif geldi dediğimde koyduğum tekliften geldi. Yani verdiğim fiyatı alacaklardı. Ee, vazgeçtim. Bir tane erkek sattım. Öbür iki dişi de satıldı dedim. Elimde tutmaya devam ediyorum şu an. Onlar iri çünkü. Onların doğumu güzel olacak gibi geldi içimde. Öyle bir his geldi diyelim. O yüzden onları satmak istemedim. Zaten bu hayvanlara eğer bakıyorsam da benim amacım şu. on tane şu anlık on taneyi çıkarmak sayıyı şap hastalığı yüzünden çıkartamıyorum şu an. bir iki hafta sonra inşallah alabileceğim. Çünkü bu sıkıntıya girdim. Yani tam alacağım. Tam alımları fazlalaştırdım. Şap hastalığı çıktı. beşte kaldık. Hedefim on. on hayvan. on tane hayvan yapıp bunları üretip satmak. Ama şu anki bu. Hani ek bir gelir mi dersiniz, normal bir gelir mi olur artık onu hiç bilmiyorum. Bakacağız. Alıp satıp alıp satıp öğreneceğiz. Ek olarak da şuraya bir tahta koyduk. Bu tahtaya güzel bir yazı yazmak istiyorum. Sagoron çiftliği falan olabilir. Sagoron kuzuları, Sagoron bir şey olabilir. Bunu yorumlardan seçeceğim. Yorumunu beğendiğimin de ismini buraya yazacağım bu arada. Bunu artık TikTok'ta, Instagram'da, işte YouTube'da her yerde paylaştım. Bayağı bir yorum geldi. Herhalde bir yüz iki yüz tane yorum gelmiştir bu fikir için sadece. Aralarından hala bakıyorum. Ee, bu videonun altındaki yorumlara da bakacağım. Bu arada bizim tavuklarda mamuklarda bunu önceki videolarda da söylemiştim. Gerçekten nazar değiyor. Bir göz gelme olayı var. O yüzden babam buraya bir tane dua yerleştirdi. Dedi ki oğlum ne olur ne olmaz kalsın. Bir de şurada bir tane hamam var. Hamamın hemen karşısında da ahır var. Ahırın yanında da kuzular var. Bu şekilde hamakta yatarak kuzuları da izleyebiliyorum. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Bu hayvanlar peki arazinin diğer kısmına nasıl gitmiyor diye. Buraya böyle boylu boyunca uzun bir çit ördüm. Gerçekten bunu bir iki saat içerisinde yapmam gerekiyordu. Terler içinde kaldım. Belimde de benim normalde sıkıntı var. üç gün falan yattım bildiğiniz. Özellikle şu arkamda gördüğün kapı var ya, beni en çok zorlayan bu oldu. Yani tek başına alıp onu yere gömüp de kazıklamak falan yapma. <laughs> Şu an bile düşünürken belim ağrımaya başladı. Evimden bakınca kuzuları görebiliyorum. Ağaçları bu, ahırları da bu. Önünü de kapattık mı ahırda başka hiçbir şey kalmayacağını düşünüyorum artık. Ee, video bu kadardı. Ameliyanlıklarım için beğenmeyi ve takip etmeyi sakın unutma. Öpülüyorsun. Kendine dikkat et.